Herkese merhaba. Bugün sizlere ikinci yılbaşı makyajımı yapacağım. Bu mürdüm tonlarında çok güzel bir makyaj. Dudağımdaki ruj da mor. Dolayısıyla birbirini çok iyi tamamladığını ve yılbaşında çok fazla kullanılacağını düşünüyorum. Tam gözlerimin ortasında da beyaz sim ve beyaz farla tamamladım bütün makyajı. Umarım severek izlersiniz. Bu makyajı nasıl yaptığımı görmek için izlemeye devam edin. Hoşçakalın. Nemlendirdiğim yüzüme fondötenimi uyguluyorum. Makeup Forever HD fondöten ve Kryolan'ın Supra Color'ını karıştırdım. Çünkü cildimin gerçekten kapatıcılığa ihtiyacı var şu sıralar. Ondan sonra da kaşımı halledeceğim. Ben Nye'ın taupe rengindeki kaş kalemini kullanıyorum bunun için. Bir gözüme makyajı video çekmeden önce yapmıştım. Şimdi ikincisine uygulayacağım bütün makyajı. Bugün Smashbox'ın The Masterclass paletini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi mürdüm. Ara renk, yani gözümüzün katlandığı yere sürdüğümüz ara renk. Ondan sonra da altın barındıran beyaz renklerini kullanacağım ortası içinde makyajın. İlk başta tabii ki gözümüzün katlandığı yerden yere gölge rengimi uygulayarak başlıyorum. Bu gölgelendirme işlemini gözümün katlandığı yerin birazcık daha üstüne doğru uyguluyorum ki tam smoky eyes olsun bu makyaj. Ondan sonra gözümün dış kısmına ters C şeklinde mürdümü uyguluyorum. Aynı şeyi gözümün tam iç kısmına da uygulayacağım. Ortayı boş bırakıyorum. Ona da altın simli beyaz farlarım gelecek. Mürdüm sürerken ilk başta daha büyük çene bir kalem fırça kullandım. Göz içiminde sonra fırçayı değiştirdim. İnce uçluya geçtim daha belirgin olması için. Aynı zamanda da bunu yapmamın nedeni daha belirgin C şekilleri ya da gölgelendirme yapabilmem. Zaten bir makyajın bütün gidişatında göreceksiniz. Tekrar mürdümü süreceğim, karıştıracağım. Mürdümü süreceğim, karıştıracağım. Gölgelendirme rengiyle tamamlayacağım bütün karıştırma işlemini. Şimdi içinde sarı sim barındıran beyaz farımı tam gözümün ortasına uyguluyorum. Bu gerçekten bütün görüntüyü bir araya getirecek makyajda. Tekrar mürdümleri koyulaştırıp son bir kez karıştırdıktan sonra da kullandığım simime geçeceğim. Simden önce aynı mürdüm rengini göz altlarıma uyguluyorum. Bu kısmı <laughs> unutmuşum demin konuşurken. Bunu da gayet kalınca uyguluyorum çünkü kirpik diplerimi siyah farla belirginleştireceğim daha sonradan. Bugün kullandığım Makeup Forever'ın beyaz simi. Bunu geçen videomda kullandığım glitter glue ile kullanıyorum. Yani sim yapıştırıcısıyla. Bunu da yaptıktan sonra zaten göz makyajı başka bir boyuta geçecek. Aynı şeyi tam göz pınarımın oraya da sürüyorum simleri.
Şimdi dediğim gibi kirpik diplerimi koyulaştırıyorum. Yine bu makyajda da eyeliner kullanmadım, makyajı öldürmesin diye. Bu arada aynı şeyi göz içlerime de uyguladım, siyah farı. Yalnız o videoda kayda olmamış maalesef. O yüzden siyah kalem ya da siyah far uygulayabilirsiniz gözünüzün içine ve üst tarafına. Yine her zamanki gibi bugün rimelim L'Oreal Voluminous Curve Brush. Bunu da kirpiklerime uyguladıktan sonra göz makyajım bitmiş olacak. Sıra geldi pudraya. Bugün Makeup Forever'ın HD pudrasını kullanıyorum. Bu gerçekten çok hafif ve aynı zamanda da çok güzel bir pudra. Herkese tavsiye ederim. Yüzümü birazcık daha canlandırmak için Bourjois'ın bronzerını kullanıyorum. Bugün gölgelendirme rengi kullanmayacağım. Sadece bronzer ve allık kullanacağım. Kullandığım allık da Benefit'in Sugar Bomb adlı allığı. Gerçekten çok güzel. Hem pembelik hem de şeftali tonlarını barındıran bir allık. Bunu istediğim miktarda yüzüme uyguluyorum. Ondan sonra Görkem'in bana hediye ettiği Sleek marka kontür ve highlight paletini kullanacağım. Bunun sadece highlight'ını kullanıyorum bugün. Çok güzel, çok göze batmayan bir highlight'ı var bu Sleek paletin. Bugün ruj olarak MAC'in Rebel isimli rujunu kullanıyorum. Bu mor bir ruj ve bu görünüme gerçekten çok güzel uydu. Öncelikle bunu ruj fırçasıyla dudak kalemi şeklinde uyguluyorum ki dışarıya taşırmayayım sonra içini doldururken. Bu tarz renkler kullanırken size de aynı şeyi yapmanızı öneririm. Çünkü bir kere taştı mı temizlemesi gerçekten çok zor oluyor, çok pigmentli olduğu için. Bu arada kullandığım bütün ürünleri tabii ki hakkında kısmına yazacağım. Merak etmeyin. Oradan bakabilirsiniz. Makyajın bitmiş hali de böyle. Ben gerçekten bu makyajın yılbaşına, yılbaşı partilerine çok uygun olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Bu makyajı yılbaşında yaparsanız lütfen bana Instagram'dan yollayın. Ben de göreyim. Çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.